Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğiz. Flormar ürünleri deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi her zamanki gibi deneyeceğimiz ürünleri göstereceğim. Daha sonra makyajımıza başlayacağız. Ben geçen haftaki, sanırım geçen haftaydı, büyük Flormar indiriminden 4 ürün seçtim. Hemen o ürünleri göstereyim size. Bugün bunları deneyeceğiz yeni ürünler olarak. Valla dördüne kuponlarla birlikte 420 lira gibi bir şey verdim ve gerçekten çok uyguna geldi. Ve hepsi de özellikle şu 3 ürün çok merak ettiğim ürünlerdi. Hemen bunlarla başlayalım. Flormar'ın çok övülen Stay Perfect kapatıcısı. Ben Light Beige rengini aldım. Bu arada şu 3 ürünü dün denedim. Yorumlarımı böyle tam olarak yapabileceğim. Far paletini bugün sizinle birlikte deneyeceğiz. Bununla ilgili denerken mi konuşayım, denemeden mi konuşayım? Bence denerken konuşayım. Hemen hızlı hızlı göstereyim. Bunu deneyeceğiz. İkinci ürün çok merak ettiğim ve çok istediğim bir üründü. Mağazalarda asla bulamadığım ve stokta da internette yine bulamadığım bir üründü. Flormar indirim günü böyle yeniledikçe, hani sayfayı yeniledikçe düştü. Ondan sonra sanırım çok mesaj aldım. Pek kimsenin bulabildiği bir numara olmamış. 13 numarayı buldum. Gaia rengi. Çok güzel bir kahve. Şöyle göstereceğim. Yumuşacık, bu sheer up rujlardan yumuşacık, balm gibi, çok kalıcılığı olmayan ama dudakta çok güzel duran ve dudağı güzel nemlendiren bir ruj ve ben rengine bayıldım. 13 numarasını aldım. TikTok'ta birisinden görmüştüm. İsmini hatırlamıyorum ama gerçekten dudaklarında harika duruyordu. Ben de denedim. Çok beğendim. Ve bu tintlerden sonunda bir tane aldım. Bunun da rengini mağazada bulamamıştım. 02 numarası bence en güzel renk. Sanırım 3 ya da 4 rengi var. Bu böyle tam hani çok kırmızı durmayan, güzel böyle sağlıklı bir pembelik veren tonlardan bir tanesi. Lovecraft rengini aldım. Bugün bunu da deneyeceğiz. Kokusu çok güzel gerçekten. Ve yeni paletler çıkmıştı. Kahve tonlarında böyle doğal günlük tonlarda bir palet var. Bir tık daha bir farklı bir paleti vardı. Şöyle renklisini aldım. Bunların tekli fiyatları şu anda ne kadar bilmiyorum. Bakıp mutlaka yazacağım. Ama dediğim gibi ben çok yani uygun fiyata aldım diye düşünüyorum 4 ürünü. Hemen şöyle bir açmaya çalışıyorum. Şöyle göstereceğim. Hani renkliyi siz beğenirsiniz diye düşündüm. Siz daha çok beğenirsiniz diye düşündüm. O yüzden bunu almak istedim. Şimdi ben kendi ürünlerimle makyajıma başlıyorum. Hazırlığımı yapıyorum. Yeni ürünlerde görüşeceğiz. Hemen concealer'ımıza geçelim. Birazcık göz kapağıma uygulayacağım. Şöyle pofidik büyük bir sünger aplikatörü var. Şöyle azıcık uygulayacağım. Bana yine renk bir tık açık geldi. Neden derseniz ben ten makyajında çok beyazlığı sevmiyorum. Yani göz altında da sevmiyorum. O yüzden Rimmel London'ın concealer'ıyla dün minicik karıştırarak uyguladım. Bugün karıştırmadan ilk olarak size göstereceğim. Eğer sonra renk çok beyaz gelirse gözüme birazcık ondan da karıştıracağım. Şimdi hemen şunu uygulayalım. Uygularken de tek bir kötü yönünden bahsedeyim. Çok kötü kokuyor. Yani Şöyle kötü değil, tamam, böyle bir parfüm gibi bir kokusu var ama bir kapatıcı için bence çok ağır bir kokusu var. Hani uyguladıktan sonra tabii ki o kokuyu almıyorsunuz ama kapağı açtığım andan itibaren ağır bir koku geliyor. Daha önce de kimse de duymamıştım açıkçası ya da dikkat mi etmedim bilmiyorum ama bayağı kokan bir ürün. Şöyle göstereyim size. Kapatıcılığı gayet iyi. Çok böyle aslında ben aşırı yüksek bir kapatıcılık bekliyordum. Bana orta gibi geldi. Yani arttırılabilir ama orta gibi geldi. Güzel bu arada. Kötü demiyorum. Yapısı çok iyi bence. Kesinlikle bir ağırlık yok. Yoğun görünüyor ama böyle yoğunluk yok. Hissiyat olarak söylüyorum bunu. Ve en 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 güzeli dün sabah gibi uyguladım. İnanın akşama kadar asla ama asla çizgilere dolmamıştı. Ve pudra da kullanmadım. Onu hakikaten çok beğendim. Bence evet, övdükleri kadar iyi bir kapatıcı. Tek benim böyle eksi dediğim bir şey var: kokusu. Gerçekten çok fazla kokuyor. Şöyle göstereyim. Rengi güzel ya. Rengi tamam galiba bana. Şöyle hemen paletimize geçelim. 02 numaralı paleti almışım. Zaten renkli tek palet. Şöyle göstereceğim. Bakalım pigmentasyonu nasıl. Şu an yumuşacık. Şöyle fena değil gibi duruyor. Yani hafif mi? Evet. Gerçi bunlar mat renkler. İçerisinde 1, 2, 3 tane de hafif ışıltılı renk var. Yani şunlar bir tık daha ışıltılı gibi. Onlara da bir bakayım. Çok değil. Gene soft ama ışıltılı. Şöyle moru ve şu mürdüm gibi olan rengi deniyorum. Aa, mor çok güzel. Aa, evet. Yok, gayet güzel renkler. Ve daha soft bir makyaj çıkabilir gibi. Bakalım nasıl bir şey yaparız. Daha çok bununla aslında böyle eyeliner tarzı bir şeyler denemeyi istiyordum ama bir başlayalım. Bakalım nasıl bir şey çıkar. Birlikte görelim. Fena durmuyor far paleti. Şununla başlayacağım. Sonra ne eklerim ne yaparım hiç bilmiyorum. En çok şu rengi beğendim. Ama son videoda da bu rengin hemen hemen aynısını denedik bir yüz palette. Şöyle hafif ışıltısını göstereyim. Diğer tarafa da aynısını uygulayacağım. Şöyle parmağımla ben uygulayacağım. Hiç böyle ısıtma falan yapmıyorum. Aslında bronzerla ısıtabilirdik ama kahve bir makyaja da çevirmeyelim. Aynen. Biraz daha parlaklığını görmek istiyorum. Şimdi ben şöyle fırçamı aldım. Birazcık fırçayla devam edeceğim dağıtmaya. Çünkü parmakla performansını ilk defa bir far paletini beğenmedim. Şundan birazcık alıyorum. Biraz daha böyle pembemsi bir makyajımız olsun. Şeftalimsi. Aa, çok güzelmiş bu. Evet. Ama ilginç bir şekilde fırçaya ihtiyacınız olan bir palet. Renkler hafif olduğu için diye tahmin ediyorum. Biraz da fazla tozutuyor. Hani fırçayla daha güzel uygulama sağlıyor. Böyle ışıltılı ve kremsi yapıda olmadığı için parmağımla uyguladığımda çok beğenmedim o performansını. Çok böyle renkli makyajlar yapıp bir tık elim iyi diyorsanız tatmin etmez. Ama yeni başladıysanız gayet iyi. Evet, şu an beğendim. Renk bu şekilde.
Eyeliner fırçamla şu şöyle mürdüm gibi duran renkten birazcık alacağım. Bu arada bayağı tozutuyor palet. Şöyle kirpik dibime geçeceğim. Çok böyle renginin belli olacağını zannetmiyorum. Ama kirpik dibimi şöyle dolgun göstermek için. Şöyle duruyor. Acaba birazcık dedim mavi katsam nasıl olur? Uyar mı uymaz mı hiç bilmiyorum ama şuraya dokunduracağım. Çok hafif de mavi. Evet böyle tamam. Böyle gayet güzel oldu bence. En azından bir renk daha görmüş olduk. Evet. Göz makyajımız böyle. Daha böyle tek tek de kullanabilirsiniz. O da güzel olabilir. Şimdi gelelim hemen ten makyajına. Çok çok hafif hemen fondötenimi uygulayacağım. Yeni ürünlerde görüşeceğiz. Şimdi gelelim concealer'ımıza. Şöyle çok fazla uygulamayacağım. Şöyle şöyle. Evet, bana açık. Bu şekilde duruşu ben hiç sevmiyorum. Bu arada açık değil. Yani diyeceksiniz zaten gayet iyi durdu diyeceksiniz ama ben dediğim gibi bir tık daha bronz makyaj sevdiğim için çok hafif bir sarılık katıyorum içerisine. Daha koyu bir renk katıyorum. Çok beğendim concealer'ı. Sadece kokusu kötü. Gerçekten çok güzel duruyor. Çok beğendim. Bu kesinlikle alınabilir ve uzun sürede kullanırsınız diye düşünüyorum. Ya hiç çizgilere dolmadı biliyor musunuz? Sabahtan akşama kadar ki benim şuramda çok net kendi çizgilerim var. İlla ki oraya ürünler doluyor. Yani orada bile çok az bir şey vardı, yani ürün vardı. Yoktu bile diyebilirim. Çok çok iyi. Şimdi gelelim çok beğendiğim iki ürüne. Gerçekten çok beğendim. Yani uzun zaman sonra böyle yaptığım toplu bir alışverişte bu kadar memnun kalmamıştım. Gerçekten ikisi de harika. Concealer'ı da çok beğendim. Far paletini yorumlamamı biliyorsunuz zaten. Hani tam olarak yorumladığım şeklinde. Ama bu üç ürün var ya, yani bunları net alabilirsiniz. Bayıldım. İlk olarak bu şeyle başlayalım, tintle başlayalım. Ama tintten önce ben dediğim gibi o cherry cola akımına uygun bir dudak yapacağım için Flormar'ın 244 numaralı kalemini uygulayacağım çerçeve olarak. Şöyle biraz abartarak bunu hafifleteceğim. Şöyle. Bu 02 numaralı rengi. Ya öyle güzel bir meyve kokusu var ki. Ya muhteşem. Jelibon gibi kokuyor. Meyve suyu, jelibon gibi kokuyor. Şöyle rengini göstereyim size. Çok güzel. Gerçekten çok beğendiğim bir renk oldu. 02 numara. Bu arada aşırı kalıcı. O yüzden hani şöyle göstereyim. Hemen elimi sileyim ki tüm gün gezmeyeyim. Hemen pembelik kaldı zaten orada. Şu kısma biraz da şuraya. Renk bu şekilde dağıtıyorum. Hakikaten çok güzel ve kalıcılığı da harika. Şöyle.
Göstereyim. Ve geçelim Sheer Up Ruja. Tint muhteşem. Tinti biraz allık olarak da uygulayabiliriz ama aşırı pembe olacak gibi geliyor bana da birazcık minicik göstereceğim size. Dudakta şöyle göstereyim. Hemen Sheer Up Ruja geçelim. Ben 13 numarasını aldım. Bence en güzel rengi bu. Tabii güzel renkleri var. Pembeler de çok güzel ama buna bayıldım. Bu kahve ama içerisinde çok hafif pembelik olan bir kahve. Yani gül kurusu gibi. Şöyle göstereceğim size. Çok hafif. Kokusu var bir tık ama çok ağır değil. Yumuşacık, lip balm gibi ve böyle birazcık eriyerek geldiği için bana bu MAC'in yeni lip balmları gibi çok minicik çevirerek kullanıyorum. Onlardan da bu arada alayım mı almayayım mı hiç bilemedim. Yani böyle çok güzel de gelmedi ama renkleri çok güzel, bilmiyorum. Denememi isterseniz denerim ama onu bilemedim. Bunu çok beğendim. Şimdi yumuşacık, çok kolay uygulanıyor. Çok güzel duruyor. Yalnız kalıcılığı çok yüksek değil. Şimdi şöyle yakından rengini göstereyim. Ben üzerine dolgunlaştırıcı gloss uygulayacağım çünkü. Şurası tintin olduğu yer ve Sheer Up Rouge da tam böyle net bir kapatıcılık sağlamıyor. Balm gibi düşünün ve yumuşacık. Hem çok nemli hem çok güzel hissettiriyor. Hem de gerçekten renkleri çok güzel. Direkt böyle hani çok fazla uygulayarak ruj olarak da kullanabilirsiniz. Hani ruj zaten ama çok böyle nasıl diyeyim kalıcı ve yoğun bir şey beklemeyin. Balm gibi bir ürün. Ve dudak görüntümüz bu şekilde. Ben dün böyle uyguladım ve gerçekten çok beğendim. Yani aslında kamerada tam olarak ne kadar yansıyor bilmiyorum ama aynada bayağı güzel duruyor. O yüzden gerçekten çok hoşuma gitti. Tintin kalıcılığı çok yüksek. Yani tüm gün bir daha yenilemenize belki de gerek yok. Yani çok böyle akşama doğru ancak o çok bir şey yiyip içtiğinizde akşama doğru o pembe renk gidiyor. Onun dışında gerçekten tüm gün pembe renk kalıcı olmuştu. O yüzden kesinlikle bence tinti alabilirsiniz. Bu arada yanağımda uygulamayı unuttum. Hemen yanağıma da şöyle bir damlacık uygulayacağım. Ama şöyle bir problemi var. Hemen aşırı sabitleniyor. O yüzden ben bunu çok böyle yanak için makyaj üzerine değil de hani böyle çok hafif makyaj yapanlarınız da var. Kapatıcıyla belki sadece uyguluyorsunuz ya da doğal teninizin üzerine uyguluyorsunuz. O tarz uygulamalar için ben daha uygun buldum. Hani bu tarz böyle fondötenlerin üzerine falan çok böyle tint allıkları, özellikle bu yapıdakileri çok şey yapamıyorum. Şimdi hemen uygulayıp hemen dağıtmam gerekecek. Bir noktacık uygulayacağım. Şöyle ve hemen dağıtacağım. Çok çabuk sabitleniyor çünkü. Bakar mısınız? Hemen olduğu yere acayip çabuk sabitlenen bir ürün. Ama çok tatlı. Gerçekten çok güzel. Evet, gerçekten çok güzel duruyor. Çok beğendiğim bir tint oldu. Şu ana kadar denediğim en iyi tint olduğunu söyleyebilirim. Ve şu ana kadar denediğimiz en iyi kapatıcılardan bir tanesi olduğunu da söyleyebilirim. Bu ürünleri bayağı beğendim. Şuraya da uygulayacağım. Çünkü bu kadar tatlı, güzel duracağını düşünmüyordum. Şöyle.
Evet, makyajımın son hali bu şekilde. Ben gerçekten denediğimiz 4 ürünün 3'üne bayıldım. Yani bunlar son zamanlarda denediğim en iyi ürünler. Performans olarak belki hani ruj için aynı şeyi söyleyemem ama renk ve yapı olarak hakikaten beğendim. Yani kalıcılığı çok iyi değil ama duruşu, yani tüm ürünlerin birlikte duruşunu çok beğendim. Concealer belki de son zamanlarda denediğim en iyi concealer. Buna bayıldım. Duruşu hakikaten harika ve çizgilere dolmuyor. Renk değiştirme de olmamıştı dün denediğimde. Far paletiyle alakalı çok iyi demiyorum ama soft renkler seviyorsanız, hani şöyle çok renkli bir palet aldım beklentisinde değilseniz soft renkler gayet güzel. Ben hani şu an bu makyajı kesinlikle beğendim. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.